Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere parmaksız eldiven yapımını anlatacağım. Görmüş olduğunuz üzere de çok kolay bir model, zariflik ve şıklığıyla da göz dolduruyor. Renkleriyle de dilediğiniz renklerle de yapınca modeli ayrı bir şekilde kendisini gösteriyor. Aynı zamanda <clears throat> akıllı telefon kullanımında da parmaksız eldiven çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz 2-3 saat içerisinde. Dilerseniz malzemeleri sıralayalım. Evet, ben şimdi sizlere eldivenimizi turuncu ipimizle yapımını anlatacağım. Daha önceki yaptığım modelde simli kahverengi bir ipti. Bunu kullanabilirsiniz. Biraz daha kalın bir yapısı var. Ben şimdi Nako sateni kullanacağım. Yün bir ip tercih etmeniz çok orta, aşırı kalın değil de orta kalınlıkta bir ip tercih ederseniz de yeterli olacak. Ben 5 milimetrelik tığ kullandım. 5 milimetrenin sebebi de benim elim biraz sıkı olduğu için 5 milimetreyi tercih ettim ki yumuşak bir dokusu olsun diyerek eldivenimizin. Sizler elinizin gevşekliğine göre 4,5 veya 4'e de indirebilirsiniz. Makasımız, iğnemiz ve yer belirleyici kullanarak eldivenimizin yapımını geçmek istiyorum. Hadi birlikte örelim isterseniz. Evet, tığımı ve ipimi aldım. Şimdi zincir başlamayla başlıyoruz. Zincirimizi ilk başlangıçtaki yapılmış şeklini biliyorsunuz artık. Tığımızı doladım ve kısa olan tarafı diğer uzun olan ipin üzerinden atarak burayı tuttum. Tığımı doladım ve bir tane çekiyorum. Bu benim başlangıç zincirim oldu. Burayı saymıyorum şimdi. Ben şimdi zincir çekeceğim. Zincirimiz 1, 2, 3, 4. Zincir çekmeyi de bu şekilde yapıyoruz. Çok sıkı olmasın. İlk başlangıç yeri bileğe geleceği için zincirlerimiz sıkı olursa elimize de zor girme olabilir. 1, 2, 3, 4. Bakın ne yapıyorum? Tığımı doladım ve aradan geçiriyorum. Tığımı doladım. Aradan geçirerek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir, 33 tane zincir çekiyoruz. Evet, 33 tane zincirimi çektim. Şimdi bunu halka haline getirebilmek için iki ucunu birleştireceğim. Birleştirme işleminde ilk attığımız zincir bölümüne bakın. Şuradaki zincir bölümüne batıyorum.
Tığımı doladım ve bir tane ilmek kaydırdım. Tığımı ipimi aldıktan sonra sık iğne yapmadım, doladım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Çıkarttım ve burada bir sık iğne yapacağım. Evet. Bir sık iğnemizi yaptık. Şimdi 1, 2, 2 zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum. Çektim ve burada bir sık iğne tekrar yaptım. Evet. Şimdi 1, 2 ve 3. Şurası yok zannetmeyin. Bakın şurada bir zincirimiz var. 1, 2 ve 3. Üçüncü zincirimize tekrar batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Yeniden 1, 2. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 zincir. Üçüncü zincirimizin üzerine batıyorum. İlmek aldım, tığımı doladım ve ilk sık iğnemi yaptım. Burada yine 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Evet, bu sıramız tamamen bu şekilde arkadaşlar ve ben tekrar gösteriyorum. Sıra sonuna kadar da devam edeceğim. 1, 2, 3. 3 taneye battım. 3 tane diyorum. Üçüncü zincirimize battım. Tığımı doladım. İlk sık iğnemi yaptım. Evet. İlk sık iğnemden sonra 1, 2. 2 zincirimi çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Battım ve sık iğnemi yapıyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Birleştirme bölümünü göstereceğim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Şimdi burada 1, 2 ve ilk batılan zincirin 3. zincir olarak sayarsak, şimdi buradaki bölüme ben batıyorum. Bakın şurada hemen zincir çekmiştik. İlk sık iğnemizi yapmıştık. Buraya birleştiriyorum ve ilmek kaydırıyorum. Evet, burası şimdi birleşti. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum ve şurada zincir çekilmişti.
Bu zincirin içerisine batıyorum. Tığımı doladım. Buraya iki trabzan yapacağım. 1, yerimi hemen belirleyeyim. Yerimiz belirli ama en azından yine gözüksün. Bir üst sırasına geçişi 1, ikinci trabzanımız ve üçüncü ikili trabzanımızı yaptım. Şimdi ben bu ikili trabzanları, 3 tane olan ikili trabzanları hep şuradaki yuvaların üzerine batacağım. Tekrar gösteriyorum. Tığımı doladım. Hiçbir şekilde zincir çekmiyoruz. Tığımı doluyorum. Hemen şuradaki zincir olan, zincir çekmiştik. Buradaki zincirin içerisine batıyorum. Evet. Tığımı doladım. İkili trabzanımı yaptım. Tığımı tekrar doluyorum. Bir daha battım aynı yuvaya. İkincisini yapıyorum. Bir tane daha doladım. Üçüncüsünü yaptım. Evet, 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra tığımı tekrar doluyorum. Hemen bir sonraki küçük tepeciğin üzerine, zincirimizin üzerine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Bu ikinci trabzanımız ve bir tane daha yapıyorum. Evet, modelimizin birinci bölümünü yaptım. Şimdi ikinci bölümünde sıra sonuna kadar burayı devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki birleştirmesini tekrar göstereceğim. Evet, sıramın sonuna geldim ve burada 1, 2, 2 tane trabzanı yaptım. Üçüncüyü de yapıyorum. Evet, şimdi birleştirmeye geldi sıra. Hemen bakın şurada gördüğümüz zincirin arasına batıyorum ve bir tane ilmek kaydırdım. Buradaki ilmek kaydırmadan sonra bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Ben bir üst sıraya geçmeden hemen şuradaki ayrıntıyı vermek istiyorum. Şimdi 33 tane zincir yaptım ve bu 33 tane zincirden sonra motiflerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane motif üzerine kuruldu. Ve bu motifle birlikte devam edeceğim ben. Sizler bileğinizin kalınlığına göre bu ideal bir ölçü gibi ama küçük çocuklara yapmak isterseniz sayıyı azaltma, her motifte üçer tane zincir kullanıyor düşünerek ona göre sayıları arttırma veya eksiltmeyi yapabilirsiniz. Şimdi bir üst sıraya geçtim.
Bir zincir çekmiştim hatırlarsanız. Şimdi bu eldivenimizin yapılışı çok basit. İki motifle birlikte devam edecek. Ben buradaki bir üst sıraya altın tekrarını, yani birinci sıranın tekrarını yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 1, 2. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya tekrar battım ve sık iğnemi yaptım. Bu kadar. Tekrar gösteriyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir sonraki derken hemen burada 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Burada ben ortadakinin içerisine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Evet. 2 zincir çekiyorum. Hemen aynı yuvaya tekrar batıp iğnemi, tığımı doladım ve sık iğnemi yaptım. Bu şekilde arkadaşlar devam ederek sıramızı bitiriyoruz ve sıramızı bitirdikten sonra ikinci sıranın tekrarını yapmak üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sıraya geçince yine ne yapıyorduk? Yapacağımız şey bir tane zincir çekip tığımızı doladıktan sonra şu tepe noktalarının zincirin içerisine batarak 3 tane trabzanı yapmaktı. Evet, bu şekilde devam ederek arkadaşlar 1, 2 ve 3. Üçüncü motifteyim ben. Bu şekilde devam ediyoruz yaklaşık 11 sıra olana kadar. Evet arkadaşlar, ben şu anda motiflerimizi yaptım. Söylediğim gibi 11 sıra yapacaktık. Alttaki sıramızı sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11. sıramızı tamamladık. Şimdi şu parmak bölümümüzün yapılması sırasına geldim. Şimdi burada ben öncelikle yine ilmek birleştirdim. Bir zincirimi çektim ve hemen buradaki çekilen zincirlerin içerisinden bir tanesine batarak yine ben ikili trabzanlarımı yapıyorum. İkili trabzanlarımızı 3 tane yaptıktan sonra bir sonraki buradaki küçük tepeciğin üzerine batacağız. Yine zincirimizin üzerine batıyorum. Dilerseniz zincirin arasına da girebilirsiniz. Ama ben bu şekilde batarak farklı bir model gösteriyor. Zinciri olunca şurada sadece sık iğne varmış gibi duruyor ama zorlanırsanız o şekilde de batabilirsiniz. Evet, ikinci sık iğnemiz, pardon, trabzanımız ve bu da üçüncü trabzanımız derken bu şekilde 7 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ya pardon, 7 tane bölümden trabzanları yapıyoruz.
Evet, şimdi motiflerimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 taneyi yaptım. Şimdi zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi çektikten sonra bakın. Şurada bir motifimiz var. Burada bir motifimiz var. Ben bu iki motifi bırakıyorum. Üçüncü motifimizin üzerine yine aynı trabzanlarımızı batacağım. Tığımı doluyorum. Evet, battım. Tığımı doladım. İkili trabzanımızı yapıyorum. Bakın şuradakinin devamı şeklinde yine aynı 3 tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Evet. Bir tane daha kaldı. Orayı da tamamlıyorum. Şimdi burada bir ayrıntıyı vereceğim. Bu elimiz sağ ele gelecek şekilde yapıldı. Yani sağ ile sol elin farkı yok ama şuradaki birleştirme bölümümüzde hafif bir çizgi, yani bir ilmek kaydırmayla da olsa hafif yan tarafa bir geçişimiz belli oluyor. Bunu sağ elimize takacağız. Sol elimizi ben yaptım. Sol elimdekini motifin yerlerini göstereceğim şimdi. Evet, birleştiriyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Hemen ortadaki sık iğnemi, pardon, trabzanın üzerine battım. İki zincirimi çekiyorum ve aynı yuvaya tekrar batıp sık iğnemi yaptım. Bu şekilde yaparak arkadaşlar bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Ve bunu, evet, bunu bu zincirin burası gelene kadar devam edelim. Evet, 7 tane motifimizin üzerine yine sık iğne ve 2 zincirli olan motifimizi yaparak sıramı zincir bölümüne geldim. Şimdi buradaki zincir bölümünde hatırlarsanız şu aşağıda 2 taneyi atlamıştım. Bu 2 taneyi atladıktan sonra şimdi ben yine tekrar buraya 2 tane motif kurmak istiyorum. Buradaki zincirin içerisine batacağım. Bakın burada bir motif var, burada da bir motif var. Ve ben buraya o iki motifi kuracağım. Ve zincirin sadece arasından geçiriyorum. Bakın arkadan doladım. İpimi aldım ve bir sık iğne yaptım.
1, 2. Bunu zaten trabzanın üzerine yaptığımız motiften hatırlayacaksınız. Aynı şekilde yapıyorum. Yine battım. 1, sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Tekrar zincirin arkasından ipimi alarak sık iğnemi yaptım. Evet, burası bu şekilde oldu. Şimdi yine sıradaki bölüme batıyorum. Buradaki sık iğnemizin <coughs> pardon, buradaki trabzanımızın üzerine batıyorum ve iki zincirimizi çekiyorum. Yine aynı yuvaya batıp sık iğnemi yapıyorum. Evet, bu şekilde yaparak arkadaşlar sıramızın sonuna geldim. 1, 2 ve hemen yan taraftaki zincir bölümüne batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Evet, şimdi ben burada 1, 2, 3, 4, yani bir trabzan, bir bu küçük motiften, bir trabzan, bir küçük motiften diyerek yaklaşık 4 tane sıra daha yapıyoruz. Ama dördüncü sıramıza geldiğimizde dördüncü sırayı birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, ben iki motif daha yaparak 1, 2, 3 ve dördüncü sıramı 1, 2, 3, dördüncü sıramı bitirdim. Şimdi son sırama geldim. Son sıramda da yine ilmek kaydırma birleştirmesini yaptım. Bir zincir çekiyorum. Ortadaki trabzanımızın üzerine sık iğnemi yaptım. Ben burada hatırlarsanız diğer motiflerde hep iki zincirdi. Bu en üst sıradaki yere 3 tane zincir bırakıyorum arkadaşlar ve tekrar aynı yuvaya sık iğne yapıyorum. Tekrar göstereyim. 1 battım. 1, 2 ve 3. 3 tane zincirimi çektim ve aynı yuvaya sık iğnemi yapıyorum. Evet. Burada hafif bir kirpik şeklinde bir bölüm oluşacak. Evet, şimdi bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, son sırama geldim. Bir hemen yanındaki olan ilk zincirin içerisine ilmek kaydırdım ve bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet, burada iğne yardımına ihtiyacımız var. İğneyi ipimizi geçirdikten sonra aralarda yürüterek ve alttaki ipimizi de aynı şekilde iğne yardımıyla aralarda yürütüp arkadaşlar ve ipimizi içerisinde saklayıp kaybedeceğiz. Şimdi ben Yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, eldivenimizin yapımını tamamladım. Ben bir ayrıntıyı anlatacaktım size. Bu sağ el, şimdi yaptığım, bitirdiğim el. Bakın dikkat ederseniz şuradaki bölüm hep bir alt satır sıradan bir üst sıraya geçişteki kullandığımız bölüm. Ve bunu ben elimizin içerisine, iç kısma geçirecek şekilde böyle taktığımızda avuç içerisinde olacak şekilde. Diğerini de ona göre ayarladım. Bu da içine gelecek. Burada hatırlarsanız ilk zincirimizi yapacağımızda ne yapmıştım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane motif kurmuştum. Zincirden sonra da 2 tane motif yapmıştım. Burada tam tersini yapacağız. 2 tane motifimizi kurup 2 tane bu trabzanlarımızı yaptıktan sonra zincirimizi çekip 7 motifimizi sonrasında yapıp bir üst sıraya geçeceğiz. Ve bu şekilde her ikisinde de çizgilerimiz iç kısımda kalacak. Evet. Parmaksız eldivenimizi tamamladım. Bir akşamda oturup kolaylıkla yapabileceğiniz eldivenimiz. Ben keyif ve zevkle yaptım. Umarım sizler de aynı keyif ve zevkle örebilirsiniz. Örmek isteyenlere de şimdiden keyifli örmeler diliyorum. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olarak desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.